Hindistan'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne dümdüz ilerleyerek ulaşabileceğinizi biliyor muydunuz? Üstelik hiçbir kara parçasına değmeden. Okyanus akıntıları ve Antarktik buz tabakaları buna ne kadar izin verir orası da ayrı bir mesele, fakat dediğimiz gibi teorik olarak mümkün. Hindistan ile Amerika Birleşik Devletleri'ni birbirine bağlayan bu haritadaki çizgi aslında dümdüz. Üstteki çizgi bu haritada düz ancak gerçekte ise alttaki çizgi düz.
Hindistan'dan ABD'ye düz, doğrusal bir çizgi üzerinden karaya uğramadan seyahat edebilir miyiz? Dünyanın üç boyutlu bir küre olduğunu ve haritaların iki boyutlu düz yüzey olduğunu unutmayın. Bu yolculukta Hindistan'dan yola çıkılıp Hint Okyanusu üzerinden Madagaskar'ın yanından geçilerek Atlantik Okyanusu'na girilir. Daha sonra Güney Amerika'nın doğu sahilleri boyunca seyredilir, ekvatoru geçtikten sonra Pasifik Okyanusu'na ulaşılır ve nihayet Kuzey Amerika'nın batısında ABD'ye ait Alaska'ya varılır. Düz bir haritada bu rota tam bir çizgi gibi görünmese de küre şeklindeki dünya üzerinde düşünüldüğünde tam bir düz hat olduğu anlaşılır. Kutuplara doğru gidildikçe ülkelerin gerçek boyutları sandığınızdan çok daha farklıdır.